Bu noktada hocam orucumuzu bozan, orucumuzu bozmayan hususlar var. Bunları
Tabii bunlar da mühim. Ramazan-ı Şerif'te bizi takip eden kardeşlerimiz bunları da öğrenmek ister. Ya biz ne yapsak orucumuzu bozuyor, ne yapmasak orucumuzu bozmuyor. Bizim de tabii senede bir defa uygulama alanımız olduğu için Ramazan mevsiminde dilerseniz bunlar fıkıh konusudur. Böyle tek tek okuyarak atlamadan bizi takip eden kardeşlerimize bunu güzelce öğretelim. Orucu bozup sadece kazayı gerektiren haller. Bir de orucu bozuyorsunuz, kefaret oluyor. Yani kefaret ne demek? Bozmanıza mukabil tutmanız gereken oruç. Kaç gün o oruç? 61 gün ne ile? Bak bir günü bozdunuz, yani kefaret işlediniz. O günün onu kaza ediyorsunuz. Bir de 60 gün onunla birlikte oruç tutuyorsunuz. İkisi birlikte ne olmuş oluyor? 61 gün. Ha, orucu bozduğunuz zaman 61 gün gerektiren haller var. Bir de orucunuzu bozduğunuz zaman sadece kaza yapmanız gerektiği haller var. Biz isterseniz kazadan başlayalım. Ondan sonra diğerine geçelim. Bakınız, mesela abdest alırken boğaza suyun kaçması. Boğazınıza su kaçıyor ve siz de bunu yutuyorsunuz. Bu sizin orucunuzu bozar ama kefaret değildir. Gününe gün edersiniz. Burada önemli bir husus var. Orucunuzu bozduğunuzu bildiğiniz halde akşama kadar da yemeyeceksiniz.
oruca devam edeceksin.
Oruca tutuyormuş gibi devam edeceksiniz. 2. Kulağa yaş ilaç damlatmak, derideki yaradan içeri girecek ilaç koymak. Yani vücuda herhangi bir ilaç nev'inden bir şey zerk etmek, dahil etmek. Vücut bundan istifade etmeye başladı mı bu da orucu ne yapıyor? Bozuyor. Ama ne yapıyor? Kefaret yapmıyor. Kefaret olmuyor. Artı vücuda iğne ile ilaç ve aşı şırınga etmek. Mesela öğrenciler okullarda aşı oluyorlar. Ha, oruçlu iken çocuklara aşı yapmamak lazım. Niye? Eğer bu aşı yaparsanız o takdirde çocuğun orucu bozulmuş olur. Bir insan kendini zorlayarak ağız dolusu kusarsa bu da orucunuzu bozar. Kağıt, pamuk, ot, pişmemiş pirinç, darı, mercimek tanesi gibi ilaç ve gıda olmayan bir şey yutmak.
Bunu da aldığınız zaman orucun bozulmuş olur. Dişlerinizin kanamasında yalnız kanı veya tükrükle aynı miktarda karışık kanı yutmak. Dişinizi kanatıyorsunuz, ondan sonra onu yutuyorsunuz. Eğer dişiniz kanarsa mutlaka onu dışarı atmanız lazım. Bu kanı vücudunuza dahlediyorsanız bu da demek orucunuzu bozuyor. Bunlar fıkhi kurallardır. Yani bana göre, sana göresi yok bu iş. Hangi mezhep imamına gidersen git, bunlar hepsi aşağı yukarı aynıdır. Artı, güneş battı, ezan okundu zannederek iftar vakti gelmeden orucu açmak. Güneş batıyor, sofrada oturuyorsun. Faraza birisi diyor sana ki ezan okundu. Sen de besmeleye çekiyorsun, başlıyorsun yemeğe. Tam yemeğin ortasına geliyorsun ve hoca efendi Allahu Ekber diyerek ya ezan yeni okunuyor oğlum, sen yanılttın bizi. Ha, orucunuz sadece bozulur, kefaret gerekmez. Anlaşıldı mı? Diğer oruçlu olduğunu unutup yiyip içtikten sonra orucum bozuldu diyerek tekrar yemek. Şimdi orucunuzu unutuyorsunuz. Yiyorsunuz, karnınızı da doyuruyorsunuz. Bu şekilde olursa orucunuz bozulmaz. Unuttuğunuz halde. Ama benim orucum bozuldu diyerek unutarak yedim bunu. Nasıl olmasa oruç bozuldu diyerek yerseniz o zaman orucunuz bozulur. Anlaşıldı mı bu?
Ama çok iyi anladık hocam.
Evet. Diğer bir husus, taharetliyken diyor efendim vücuda su kaçırmak. Taharet alırken. Ona da dikkat etmek lazım. Erkeklerin, hanımların buna dikkat etmesi lazım. Bir de birisinin orucu zorla bozdurulması. Geliyor adam, orucunu zorla bozduruyor. Bunlar tabi normal olmayan haller. Burada da orucunuz bozulur. Ancak kefaret olmaz. Burnunuza sıvı bir ilaç damlatmak. Bu da burun yoluyla vücuda dahil olduğu için burada da orucunuz bozulur. Kazası gerekir. Eğer bir insan kolonyağını sadece koklarsa bu orucu bozmaz. Ancak kolonyağını burnunuzla çekerseniz o da ilaç hükmüne girer. Yani vücudunuza dahil etmiş olursunuz.
Dişçiye gidiyorsunuz. Dişçi dişi çekebilmek için uyuşturucu efendime söyleyeyim veriyor. Bu da orucu bozuyor. Yani vücuda bir şey dahil oluyor. Böyle olduğu zaman genel kural olarak orucu bozuyor. Mesela hastaların, bilhassa bu tansiyon hastalarında dil altı almaları, bir takım bunu yutması ilaç nevinden de olsa bu da orucu ne yapar? Bozar. Bu kalp hastalıkları için, kalp rahatsızlığı için sağlam deri üzerine konan ve derinin gözeneklerinden emilerek kalbe fayda veren ilaç. Bu nasıl bir şeyse bilmiyorum. Sağlam deri üzerine konulduğu için orucu bozmaz diyor. Bu herhalde Diyanet'in fetvası. Bunu da ilk defa ben okuyorum. Evet. Kalp rahatsızlığı, deri üzerine konan ve derinin gözeneklerinden emilerek kalbe fayda veren ilaç, sağlam deri üzerine konulduğu için orucu bozmaz. Bence bunun araştırılması lazım. Ben bu içtihada mesela karşı oldum. Yani mühim olan vücudun bundan istifade etmesidir. Burunla deri arasında netice bakımından fark yoktur. Ama tabi iddialı da olmamamız lazım, araştırmamız lazım. Evet. Kadınların ve erkeklerin ilaç olarak fitil kullanmaları orucu bozar. Fakat guslu gerektirmez. Efendim şimdi bir de burada orucu bozup hem kazayı hem kefareti gerektiren haller var. Bunları da okuyalım mı? Ramazan ayında oruçlu olduğunu bildiği halde ve imsaktan önce niyetliyken gündüz bir şey yiyip içmek. Niyet etti. Gündüze çıktı, başladı yiyip içmeye. Bu nedir?
Hem bozuluyor değil mi?
Bu hem kaza yaptı hem de kefaret. Yani hem kefareti 60 gün, kazası da bir gün, 61 gün oruç tutması lazım. Efendim sigara içiyor bilerek. Bu da kefareti gerektirir.
Ramazan'ın bir gününde kaza lazım olan bir şeyi yaparak orucunu bozan kimse, başka gününde de bu şeyi kasten yine yaparsa kefaret lazım gelir. Anlaşıldı mı bu? Ağzına giren kar, yağmur ve doluyu isteyerek yutmak. Nasıl olmasa kar yağıyor, canım ne olacak bundan ne olur? Hararetini gideriyor, alıyor. Bu su içmek gibidir. Nasıl su içmek orucu bozar, kefareti gerektirirse bu da aynen öyle.
Bilerek.
Ama bilerek tabii, kasti olarak. Ama boğazına kaçtı, aynen boğaza kaçan su gibidir. O ne yapıyor? Sadece kazayı gerektiriyor. Az miktarda tuz yemek, bu da hem orucu bozar hem de kefaret. Burada şu hususu belirtmek lazım. Ulema yemediği halde tuzun tadına bilhassa Ramazan günü hanımefendilerinin bakmasına müsaade etmiştir. Yemek yapacak, işte bu tatlı mıdır, tuzlu mudur, yutmadan dilinin ucuyla beraber tatmasına müsaade etmişlerdir. Ve bu müsaadede vücudun bir faydası da yoktur. Onun için müsaade ettiler. Yani yoksa ulema ekstra bir şeyle ona bu imkanı tanımadı. Anlatabildim mi? Evet. Artı oruçlu olduğunu unutarak yiyen kimse, oruçlu olduğunu hatırladıktan sonra orucun bozulmadığını bildiği halde yine yiyip içerse hem kefaret hem de kazası gerekir. Evet. Bu husus böyle. Orucu bozup kazası gereken, orucu bozma efendim bozduğu halde kefareti gereken fiilleri de kısa da olsa özetledik.